Selamlar çok değerli Valiant izleyicileri. Yeni evde, yeni odada, yeni boş odada ilk video. Eski evde son videoyu setle yaptık. Bu evde de yeni ilk videoyu Morde ile yapalım dedim. Umarım arkadaşlar çok fazla yankı yoktur. Sadece bir tane halı atabildim. Arka taraf bomboş. Bak şöyle göstereyim size. Burada vantilatör var, birazcık sıcak oluyor. Buralara böyle bir sürü bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Benim aklımda bir şeyler var ama tabii ki de ben öyle aşırı zevkli bir adam değilim arkadaşlar. Set main'im ben. Dümdüz bir adamım ben. E, her türlü fikri açığım. Her türlü abi şunu yapabilirsin, bunu yapabilirsin. Mesela bir sarmaşık fikri geldi. Yengeniz arkaya bir tane Valiant logosu falan filan yaptıracağım ben diyor. Sizden de her türlü fikri açığım. Hoş geldiniz ya. Umarım gününüz güzel geçmiştir. Nasılsınız? İki gündür görüşemiyorduk. Ben sizi özledim. Normalde ana ekranım burada, yan ekranım burada olur. Benim bu sefer burada tam tersini yaptım. E, kamera açısı birazcık farklı. Daha yakındayız böyle. Bir tık daha yakınız arkadaşlar. Elimden gelince bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Sizden de beklentim, algoritmanın içinden geçtik. Yine sıçtık. Güzel güzel like atarsanız en sevdiğinizden çekiyorum bir de. Çok troll içerikler gelecek arkadaşlar. Yeni evde bir tık daha biraz trolleyesim var. Bir süre bir trolleyesim var. Güzel güzel şeyler yapacağız. Zor içerikler yapacağız. Emekli içerikler yapacağız. Bunu söylemiştim zaten size. Umarım gününüz daha geçmiştir. Gününüz kötü geçse gününüzü kötü geçirten olaya benim vücudumdaki bütün yorgunluklar girsin. Vallahi billahi bu ev taşımak ne kadar sıkıntılı bir şeymiş ya. Ne kadar sıkıntılı bir şeymiş ya. Allah şunu kafana doğru. Morde e, versus Volime. Okey abi. Yapılır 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 arkadaşlar. Yapılır. Hiç sıkıntı değil. Gel bakayım aslanım. Ne girdin sen? Ölümcül tempo. Yapılır ama öyle çok da. Hop. Konku dur lan. Dur lan oğlum be. Ah. Sen iki mi oldun? Dur bakayım. Bir tane daha vuracağım. Şöyle vurmak için aynen. Bir level'da bile bu kadar hasar verdiysek gerisini siz düşünün arkadaşlar. Ben buna neler ederim. Şimdi ben şurada beklediğini yemin edebilirim arkadaşlar. Aynen. Bak. <laughs> Hop şöyle bir tane. Bu çok güveniyor kendine ha. Bakayım. Ignite'ı da yok. Aa. Aa kanka ya. Tüh be. Onu yemeydin iyiydi. Tamam, buradan çıkıyoruz. Buradan çıkıyoruz. Yattık mı aşağı? Bak şimdi. The outplay shit baby. Let's go be. Üf üf üf. Valiant. üç gündür oyun oynamıyorsun ama yine büyü alamıyorsun. Ah ah.
Aşkım kahve.
Kahve mi? Oo vallahi hayır demem ya. Çok teşekkür ederim efendim. Üf, bir outplay ettim var ya. Amanın amanın.
Arkadaşlar yeni eve bir like yok mu ya?
Yeni eve like geldi arkadaşlar. Benden size söylemesi. Yani ben burada beklerim ya bu arada. Vaycım. Şöyle şuna bir tur daha arkadaşlar. Base atamayız. Çok minyon vardı. Hop bir tane şöyle patlattık. Dur kankacım. Dur kankacım. Viego'ya sen kafa tutma kanka. Şurada ağzımızı edecekler yoksa.
Kanka sen sıçtın ya. Kanka sen sıçtın ya. Bak bir şey diyeyim mi? Ben seni çok büyük outplay ediyorum. Çok tatlı geçecek. Lan. Lan lan. Lan lan lan. Kanka bak bir şey diyeyim mi? Vay. Kardeşim bak. Daha önce bu kadar iyi top laner geldi mi sana? Daha önce senin top lane'e gelip de bu kadar kill alıp da kastığın oldu mu ya? <laughs> Güzel. Birazcık içinden geçtik oyunun. O outplay iyiydi arkadaşlar. Taşaklı outplay'di. Yakıştı bu arada. Bu evin ilk videosuna gerçekten yakıştı diyebilir miyiz? Hop, şunları bir alalım şöyle. Gelin abicim. Farm önemli değil şu anda, kaçabilir arkadaşlar. Elimden geldiğince almaya çalışıyorum ama amacımız itmek. Amacımız itmek abi. Voli bu arada kolay matchup değil. Dur kanka. Seni bu kadar minyonun içinde döverim. Lan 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 lan. Ah, bir şey söyleyeyim mi? Hesapladım, arkaya atacağım. Q'yu kafasına vuracağım ve uzaklaşacağım. Yine kayıtlayacağım dedim ama bu sefer çok zorladık be oğlum. Çok zorladık. Gaza geldim, gaza çaktırmayın, gaza geldim. Olur olur böyle, hiç önemli değil. Ne yapıyorum farkında mısınız? Volibear'ı kayıtlıyorum ben. Neden? Bu çocuk bana oto atak attıkça güçlü. Benim pasif de onu dövüyor zaten. Ben skill attıkça ve oto ataklarımla vurdukça iş yapıyorum. Olayımız bizim bu adamı kayıtlamak olmalı arkadaşlar. Benim burada yaptığım gibi bak, burada flash'ını aldım. Flash atacağı çok belliydi çünkü vuramıyordu adam bana, çıldırıyor. Adam kuduruyor bana, vuramadıkça çıldırıyor arkadaşlar. E ne yapıyorum abicim? Ben de kendime vurdurmuyorum. Enayi miyim ben? Ne vurduracağım kendime? Dur. Kanka be. Ah be kardeşim be. Sen öyle olduğunu mu zannediyorsun o işin ya? Buna biri demiş ki Volibear çok güçlü, al bunu ölümcül tempoyu gir demiş. Ben demiş de olabilirim ama ben videolarımda tam olarak nasıl oynandığını anlattığım için arkadaşlar ben dememişimdir büyük ihtimalle. Al demiş, bu da almış vuruşmaya çalışıyor ama Morde öyle bir karakter değil. En sevdiğimiz ilk üç karakterden bir tanesi değil mi abi Morde bizim? Benim kanal. Haksız mıyım? Şu karakterin taşya çok az şey de var ya. Hikayesinden tut da buna böyle girilir mi abi? Bu, bu neler neler yapıyor. Bunu iki kere üç kere öldürdüler. Yanlış mıyım arkadaşlar? Öldürüyorlar geri geliyor, öldürüyorlar geri geliyor. Sen kimsin kafa tutuyorsun? Allah'ın ayısı. Değil mi? Voley küçümsüyoruz. Yarın bir de voley oynuyor. <laughs> Ya ya. Yarın farklı içerikler var aklımda arkadaşlar. Bizim çocukları toplayabilirsem bu arada Beratları Meratları güzel trolümsümsü değişik değişik içerikler yapacağız. Bol bol gelecek. Zamanında ara ara atıyorum biliyorsunuz. Attıklarım da çok izleniyor zaten. Bu Nasus hatırlayın işte. Nasus, Veigar, Set çok fazla kasmıştık vesaire ya. O şekilde e, gerekirse işte hani tamamen görsel şölen üzerine bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Sizden tek beklentim şunu algoritmaya hızlıca bir sokalım arkadaşlar. Tatlı tatlı e, like'larımızı yapıştıralım. Gel kankacığım ona şimdi. Gel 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 Vaycım bak ben sana oyunda nasıl hızlı bir şekilde öne geçirilir. Aa bizimkiler kay- kaybetmeye çok müsait. Kanka şimdi sana... Gel bakayım.
Kanka sen çıktın onun içinden. Nasıl olacak bu iş böyle? Sen onu önüne doğru atsaydın belki o iş olurdu da ben seni slowluyorum yani. Bende Rylai var yani. Arkadaşlar size her videoda ne anlatıyorum ben? Satın Doran'ı, ilk iteminizi alın. Sette mahvolmuş, bunda Rylai. Bu şekilde bak. Adama slow verdik, mal gibi kaldı. Götünden böyle tutuyormuşuz, çekiyormuşuz gibi ilerleyemedi. Süper. Olivier. Tamam. Bu üstünlüğü kurduk ya arkadaşlar. Bu ne demek biliyor musunuz? Eğer ki Morde ile böyle bir üstünlük kurduysanız yapmanız gereken tek bir şey var. Ezim ezim ezmek. Zorbalamak. Adam, bu çocuk sanki lisede böyle e, ezik, işte anladınız değil mi? Öyle bir adammış gibi siz de sanki beş sene liseye gitmemiş de okula geç yazdırılmış biriymişsiniz gibi düşünün. Bu da size böyle ananıza küfretmiş gibi düşünün yani. Küfredip kaçmış gibi. Fiziksel olarak ama ondan o kadar üstünsünüz. <laughs> Valiant kanalında ne öğretiyor? İnsanları zorbalamayı. Çok güzel dodge atıyorsun ama bak yapma böyle. Uzak dur kanka. O farmı ellemeye gelme. Hop. O farm alma kanka, ne gerek var? Bak ultini verdim boş yere. Şimdi ben senin kuleni almayacak mıyım? Alacağım. Allah kahretmesin büyük ya. Ya bu bu lanet arkadaşlar. Bu normal bir şey değil. T P atacak bu arada. Çok yüksek ihtimalle. Hazırlıklı olalım. Aynen öyle. Tam olarak dediğim gibi arkadaşlar T P attı. Ben Viego'yu buraya bekliyorum da dört iki Viego geldiğinde işler bizim için iyi gitmeyebilir. Ah, tam olarak beklediğimiz arkadaş da geldi arkadaşlar. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Şimdi bir tane fokus atacağız bunları. Aa kanka hoş geldin ya. Çıkamazsın. Çıkamazsın buradan. Çıkamazsın buradan. Çıkamazsın buradan. Çıkamazsın buradan. Dur bakayım. Çıkabilirsin ya da buradan. Oha, üstünden geçti lan adamın. Dur dur tamam. Aha aldı ki. Oğlum Akali ne kadar coolsun lan. Adamı geldi tereyağından kıl çeker gibi aldı gitti ha. Geldiği gibi gitti. Güzel. Aa, Yunan mısın lan sen acaba? <clears throat> Tarih şakalarımızı yaptığımıza göre arkadaşlar devam edebiliriz. Oo bir dakika, sen bir daha mı istiyorsun? Vay öyle değil lan o. Öyle değil lan o. Öyle değil. Allah seni bildiği gibi. Ah be kardeşim be. Düz yürüsene be oğlum be. Kanka ölme. Şu adama kill vermeye gerek var mıydı be oğlum? Vallahi gerek yoktu be. Vay ben yokum ya. Ne oldu lan kafama ne düş?
Yıldırma mı duruyormuş? Tamam. Arkadaşlar Viego'nun nerede olduğunu görmedim, dikkat etmedim, bakmadım. Hemen base atıyoruz. Şöyle bir bakıyorum duruma. Arkadaşlar ben bir uğursuz koruma alayım. Ee, üstüne bir tane de çelik kaplamalı çizme alayım, çıkayım. Şimdi neden böyle bir şey yaptım? Bu bizim şu ikisi olmadan asla damage atamıyoruz Morde'de bak. Asla. Çıkmıyor abicim. Yani ta, off'tan kastığınız bir senaryoda full A P çıktığınızı söylemiyorum. Şimdi geri kalanını biz seve seve tank kasacağız. Bak A D C'leri kasmış. Üstüne Morgana var. E atarsa kalk, kara kalkan varken üstünde ultiyi alamam. Bakıyorum Viego çok bir anda bir koyacak, içimizden geçecek. Tank çıkmamız gerek abi. Yani ben öyle çekeyim de tek atayım falan öyle bir şey yok. Eritirler. Ez, ezim ezim ezerler bizi bir, bu durumda. Ha, bakardım kasmamış olurlardı. O zaman sıkıntı yoktu ama şu anda maalesef öyle bir şey yok arkadaşlar. Böyle durumlarda al, alıyoruz bunu. Tamam mı kardeşim? Şu ikisini aldık. Damage olayımız bitti, kapandı. Bu saatten sonra ister Vadiyaran gidin, ister Şahba, e, Şahbaz Jakşu çıkın, isterseniz ölüm... E, dur bakayım. Kanka ma merhaba. Merhaba efendim. Merhaba Talevole. Merhaba Talevole. Un ufak mı olacaklar kanka? Bir şey diyeyim mi? Un ufak oldun. Bu saatten sonra Morde'ye karşı koyma gibi bir durum yok. Ben kim olsam karşı koyardı biliyor musunuz? Thresh toplayın falan yapıyorsam belki olabilirdi. <laughs> O kadar ya. Öyle, öyle bir fark var şu anda. Kanka dur. Of. Aga be. Çok vurmadık mı be? Şunu şuraya atalım da atlar gelirse görmüyoruz. Karanlık oralar arkadaşlar. Karanlıkta takılmayı sevmiyorum. Biliyorsunuz Outlast oynarken bile sürekli ışıklı ışıklı takılıyorduk. Aa. Aa. Morgana. Oğlum ne işin var senin buralarda? Gitsene. Burada değilsin. Senin yerin burası değil. Çıkamadım be kanka. Uuu, tu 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 tu. Gel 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 kankam benim gel. Gel kankam benim gel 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 gel. O işler öyle mi oluyormuş bakayım be. Kanka dur bakayım buralar oğlum buralar benim Vaycım, sen bir ötede takılsana bir. Allah aşkına bu, ben burada krallık ilan ettim. Dodge güzeldi. O dodge'u atarsanız Morgana'nın eli ayağına dola. Allah. Neyse önümüzdeki büyü alamıyoruz ki. Ta ilerideki büyüye neden göz diktim ben? Neden öyle bir şey yaptım ki? Oo, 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 oo. Gel kanka. Kanka sen zannediyorsun ki yaptığın zaman bir işe yarayacak. Değil mi? Öyle zannediyorsun sen. Tamam bunu da gönderdik. Yanıyor. Bir dakika. Ah be. Kanka şunu alın. Adamları beş kişi üstüme çekiyorum artık hadi. altı yüz gold'u alacağım geleceğim ben. Takım bu arada ben dokuz bir olduğum oyunda ne, neden böyle oldu? bir yedi trash var. Yani bu trash top lane'de. Kanka dedim salar mısın bana dedim, taşıyayım dedim ya da oyunu bozacağım. Yeni oyuna geçeceğim arkadaşlar. Salmam dedi. Okey dedim. Bekliyorum bozulmasını. Son anda fikir değiştir. Neyse ya toptan sıkıldım dedi. İyi ki sıkılmışsın kanka da hani bana carryleyebilecek bir rol verdin. Diğer türlü sen topta oynasaydın biraz sıkıntı yaşayabilirdik. Kanka ben öldüm mü burada? Kanka hadi. Hadi.
Ben öldüm mü burada? Evet. Ama Akali onu çok erken görmen gerekiyordu kanka bak. Erken gelip adamları pushlamam, baskı kurman gerekiyordu falan filan. Neyse. Ne yapayım oraya birader? Kanka buradan gelip adamları pushlayacağım, beni çıkartacaksın da. Sik, boş ver. Bo- boş ver. Onlar önemli değil. Önemli değil. Onları ben izleyicilerime öğretiyorum. Sen boş ver. <laughs> Bakayım bizimkiler ne yapıyor? Güzel. Bir tane. Kanka gel. Bu nerede lan? Hadi oğlum çok az kaldı be. Ya şu W gelse yetişeceğim de çok. Oğlum bu ne? Yine mi geldi bundan? Ah be kardeşim. Ah be kardeşim yine mi geldi bundan be? Hemen arkadaşlar bir tane bundan bir tane bundan devam. Kerileceğiz kerileceğiz. Rahat olun. Kanka ben adamlara yardım bu arada solo. Siz neden bu kadar korkuyorsunuz abi? Ha ben ultiyle birini alıp götürsem ne yapacaksınız onu anlamadım. Aa bir dakika daha Rumble var. Aa o sik. Oğlum bu ne? Kıyamet botlarına karşı mı oynuyorsun? Her yerden bir skill geliyor be kardeşim. Kanka kaydırgacı ol. Vay. Kanka A D C'leri yok artık yaparız değil mi? Siz bir tek A D C'den mi korkuyorsunuz diyeceğim de bir dakika. Çok güzelsin. Yürü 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 yürü. Yürü yetişiriz yürü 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 oğlum. Ama kanka niye korkuyorsun? Öl gerekirse ya. Vaycım gel. Ya da adamların redine gidelim diyeceğim de Kate'de red vardı arkadaşlar. Büyük ihtimalle o red'i tam beni öldürmeden önce bitti. O yüzden üstümüzde red yok şu anda. Bunlarda red yoktur diye düşünüyorum. Kanka ne yapıyorsun? Kankacığım ne yapıyorsun? Dur bakayım. Çok temiz oynadık. Dur bakayım. Tertemiz oynadık. Tertemiz oynadık orayı. Aa, bak nasıl getirmiyoruz adamları. Tamam bunu saldılar arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Tamam buralar wardlu. Buralar wardlu. Kanka niye böyle hareketler yapıyorsun? Bırak çocuğu. Bırak çocuğu. Yine bir dodge.
Ah be. Oğlum çok vuruyorsunuz lan. Ben de Ghost var hala, oynarım da. Kanka ha? Hadi oğlum süper karar. Arkadaşlar bir tık fokuslu oyun. Bir tık fokuslu oyun, anladınız siz. Geliyorum abi şuraya. Süpersin Tris. Bak bırakın çocuğu. Bırak o çocuğu. Hah. Geldim oğlum, gir. Geldim, gir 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 gir. Arkadaşlar ben son item sırf W'den birazcık daha kalkan ve can alayım diye ruh gömleğine gideceğim. Zırhımız vesairemiz gayet okey zaten. Şurada dikkat edin kankalar. Dikkat edin canlarım. Hop şöyle bir büyü de aldık. Tamam. Güçlenince büyü alabiliyorum. Ben bir red alırım. Ghost'um gelir. Üstüne basarım Caitlyn'in R'yi bakayım. Civası yok bu enayinin. Tamam. Süper abi. Süper. Gel kanka. Yani ben daha bir şey yapamam kanka. O, o kadar beklememen gerekiyor. Girmen gerekiyor yani ama tamam abi. Sıkıntı değil. Viego tek başına kesecek, aklın sonu falan almış neredeyse. Farkında mısınız arkadaşlar? Farkında mısınız? Ya şu oyundaki on hit gücü vurmayla damage atma o kadar broken bir şey ki. Helal lan sana. Bak bak bu da aynı şekilde. Yeme W ne olur çık. Heh, tamam. Hop hop. Arkanızda bak, çıkın abi. Yavaşça çıkın. Güzel gördünüz de çekme gitme. Bak bizim çocuğu dövüyor. Ha? Ha? Süpersiniz abi. Süpersiniz. Geliyorum Viego'ları. Thresh ama sen be kanka ne yapıyorsun be? Ne yapıyorsun be abla be, gözünü seveyim be abi. Kanka siz öldünüz. E, ölüyorsunuz kanka. Kanka öyle bir şey yok. Bak üstüme doğru gelemezsiniz siz benim. Öyle bir şey yok. Benim üzerime gelirken bir kere daha düşünmesi gerektiğini anlamıştır. O Viego ile koşamaz yani üstüme. Ne kadar M R çıkarsa çıksın. Ben canına göre vuruyorum ve benim çok fazla canım var. Oraya da gidemem ama. O kadar da değil arkadaşlar. Kayıtlarlar yani. Keşke onu da yapabilsek de. Ghost'u bu arada neden açtığımı anladınız değil mi? Baktım çevremde kırmızı kırmızı rakipler var. Çıktıktan sonra dedim ki sıkıntı yaşayacağız. Flash aldık abi. Şunun flash'ını nerede o? Dur, şunun flash'ını aldık. Gayet okey yani. Tamam. Ben gelemedim. Çık oğlum. Çık oğlum, süpersin. Bizimki terörist ya. Bak bizim A D C'miz A D C değil ki. Suikastçı anasını satayım. Nasıl bir çarsın sen birader? Bir kardeşim demiş ki Valiant neden oynadığı her karaktere şey çıkıyor, mahvolmuş çıkıyor. Arkadaşlar Viego'nun bana yaptığı muameleyi görebiliyor musunuz? İçeri giriyoruz. Ben çıkmadan yarılıyorum. Yarılıyorum. Adam şuraya kadar indirebiliyor canımı. Ya bunu mahvolmuş sayesinde yapıyor. Gir oğlum, niye kaçıyorsun? Oraya değil lan.
Havada öldü, süper. Tris vurunca da böyle oluyor kanka. Kanka ben tanklıyorum. Yani. Vallahi böyle bir tanklama şekli yok. Hala ben bunları tanklarım. Hala ben bunları bize tanklarım. Bak kalkana bak. Bir tane ruh gömleğinden sonra kalkanı görüyor musunuz arkadaşlar? Bunu bu yüzden aldım. Yani neden zırh almadım bu kadar çok vururlarken? Çünkü can lazım, kalkan lazım. Kanka yapma, ne yapıyorsun? Dur be. Dur be oğlum. Aynen öyle. Oh, gelen cana baksana. Helal. Kestin ama onu. Lütfen. Tamam süper. Seni de kurtar. Oğlum ne yapıyorsun? Ne yaptın? Rayman dur. Çık oradan. Tamam Akali helal sana. Madem böyle numaraların var neden Caitlyn'e yapmıyorsun canım benim? Hadi madem böyle şeyler yapabiliyorsun neden Caitlyn'e yapmıyorsun? Caitlyn her fırsatta bir tane yaslıyor bana. Her fırsatta bir tane yaslıyor adam ya. Oğlum bu arada bir dakika. Kanka ben bunu aldım götürdüm. Oğlum niye ölüyorsunuz şu adama ya? Şu adam ölmeyin be oğlum. Bum. Bu bittiyse kimse tutamaz işte, let's go. Of, Ghost Morde'yi özlemişim. Ghost Morde'yi gerçi son zamanlarda full böyle, böyle oynadım ama Ignite Morde'yi seviyorum ama Ghost Morde var ya bambaşka bir dünya arkadaşlar. Bamba Bana vursun. Bana vursun babacım, vur. Vur, korkma korkma. Gir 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 gir. Ya vursun ya be oğlum, vursun, bak bak canım inmiyor bile. Aa. Ya vursunlar, vursan bunu. Sen gir şimdi buna, bak bakayım ne oluyor ona. İşte bu. Kaç tane C C yedim yeter be. Dövün lan. Vur lan Tristan, atla lan koçum benim. Allah'ın yordalı seni. Vur. Yordular yordular. Vur aslanım, vur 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 vur. Bu da şey çıkmış. Bana vursun. Kule de bana vursun. Ben ölürüm, sıkıntı değil. Arkadaşlar kule vursun, ben ölmem bu arada ya. Ya ruh gömleği sen nesin be dostum. Sen nesin be adamım. Bum. Bum bum bum. Ya Morde ya. Yerim lan canını. Hadi satalım bakalım. kırk sekiz K yaslamışız. Bomba gibi vurduk arkadaşlar. Şimdi şuna bakmak istiyorum. Alınan hasar. kırk altı K, kırk yedi K neredeyse hasar almışız. Kendi azalttığın hasar yüz altı K. Bu bildiğiniz tanktır ve mükemmel ve bir bir v dokuz karakteridir arkadaşlar. Mordekaiser bu şekilde zor maçlarda kesinlikle bu build'den şaşmayın derim. Çok öne geçtiğiniz ve ortalama maçlardaysa ben Vadi Yaran tercih ediyorum biliyorsunuz. Hayvan gibi oluyor. Bak o ruh gömleğinin farkını gördünüz mü? Bomba. Yankı olabilir birazcık, hiçbir fikrim yok. Videodan sonra bakacağım zaten. Yapacak da bir şeyim yok açıkçası. Bir tane halı yerleştirebildim. Arka planla ilgili her türlü söyleyeceğiniz fikre, öneriye, her şeye açığım arkadaşlar. Yayında da zaten dün konuşmuşuzdur. Bunu çektikten sonra yarın e, akşamı da yayın açacağım. Yarın da siz bunu izliyor olacaksınız. Benden bu kadar. Özledim sizi. İki gün görüşmedik. Çok fazla değil biliyorum ama gerçekten özledim. E, hepinizi çok seviyorum. Kendinize bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.